Cumhuriyet Halk Partisi Mersin Milletvekili Aytuğ Atıcı, narenciye üreticilerinin sorunları için Meclis Araştırma Komisyonu'nun açılmasını istedi. Cumhuriyet Halk Partili Atıcı arkadaşlarıyla birlikte Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na narenciye üreticilerinin sorunlarına yönelik araştırma önergesi verdi. Önergede narenciyenin üretimi ve ticareti ile milyonlarca vatandaşın yaşamını ilgilendiren önemli bir ürün olduğunu vurgulayan Atıcı, narenciye üretimi, tüketimi ve ticareti konusunda uygulanan eksik ve yanlış politikalar on binlerce narenciye üreticisini zor durumda bırakmıştır. Narenciye üreticilerinin sorunlarını tespit etmek ve çözümler üretebilmek amacıyla meclis araştırması açılmasını teklif ederiz dedi. Dünya narenciye üretiminde Türkiye'nin önemli üretici ve ihracatçı ülkeler arasında yer aldığına işaret eden Milletvekili Atıcı, Türkiye'nin dünya sıralamasında üretimde ilk on beş, ihracatta ise ilk beş ülke içerisinde bulunduğunu ifade etti. Narenciye ihracatının iki bin on üç yılında dokuz yüz otuz bir milyon dolar civarında seyrettiğini aktaran Atıcı, dünyada üretilen birim narenciyenin ihracatından elde edilen gelir ortalamasında Türkiye'nin gerilerde olduğunu dile getirerek birim gelirini artırmak için ürün kalitesini artırmak, paketleme ve pazarlamayı geliştirmek gerektiğini ifade etti.